Bugün sizlerle Uno oynayacağız. Şimdi dağıtmaya başlıyoruz.
Bil, onu bilmeyen arkadaş arkadaşlarımız da arkada öğrenir.
Öğrenir.
Evet. Ama Uras kartlara bakma ama.
Tamam. Ben böyle kaç tane var sende?
Bende üç tane var.
Şu anda. yedi oldu değil mi?
Bir dakika bakayım. bir, iki, üç, dört, beş.
altı, yedi.
Birisini al.
Bu da bana. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bunları da buraya koyalım. Şimdi ilk kim başlasın, sen mi ben mi?
Birinci kim olsun? Bence birinci sen ol.
Tamam, dur. Rengimiz Rengimiz ne gelmiş?
Hayır, bu sarı.
Tamam. Attım.
Biraz sen de Uras.
Üç. Attım.
Tamam. Hangi renk?
Hmm. E burada mor var.
Hayır, o mavi Uras.
Tamam.
Hangi renk?
Söyleyeyim, mavi.
Tamam, biraz sen de.
Bunu birazcık yeşile katalım. Bunu birazcık kırmızıya katalım.
Kırmızı iyiymiş. Tamam.
Yok. Kırmızım yok. Çek. Aa, dört kaç. Bir.
Hayır, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, sen at, sen atacaksın.
Tamam, tamam. Attım.
Şimdi sıra bende. Dört kart çek.
Bir.
Engelleyecek bir şeyin yoksa.
Engelleyecek bir şeyim yoksa. Yok.
İki ya da dört kart olabilir.
İki, bir, iki.
Tamam, dört tane çek.
Üç, dört.
Arkadaşlar bu arada tek kart kalınca Uno diyoruz.
Hı hı. Atayım mı?
He?
Atayım mı?
At.
İki kart çek.
Arkadaşlar bir tanesinin üstüne mesela şimdi ben mesela Uras iki attı ya. Ben bunun üstüne bak şu kartı atarsam Uras'tan bakma.
Tamam.
Şu kartı atarsam bakma Uras. Şu kartı atarsam görüyor musunuz? Bak dört kart çeki atarsam Uras engellenmiş olur ve Uras kendisi kart çeker.
Tamam.
Çek.
Arkadaşlar onu engelleyecek şu anda bir şeyim var.
Ay o, o olmaz. O olmaz Uras'cığım.
Hangi?
Olabilir? Hangi renk olabilir?
Sadece iki ya da dört kart çek olabilir. Ama sende onlar yoksa dört kart çekme. Ay bir dakika, altı kart çekmek zorundasınız. Arkadaşlar bir de hani şimdi ben iki, iki mesela arkadaşınız diyelim ki iki, iki kart attı.
Tamam, dört kat. İki, üç, dört.
İki, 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 iki kart çek attı, tamam mı? Onun üstüne dört kart attı mı? O altı kart çekmek zorunda.
Şimdi ben ben sana atayım mı? Rengimi sonra söyleyeceğim.
Ay ben söyleyeceğim.
Söyle.
Rengimiz. Arkadaşlar bu arada e, onu attım mı bir daha. Bir daha kart çekiyoruz.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Re he, hem karşınızdaki engelleyecek bir şey yoksa e, dört engelleyecek bir şey yoksa dört kart çekiyor. En sonunda rengi siz siz belirliyorsunuz. Tamam, atıyorum.
Hangi renk?
Mavi. Yok bir dakika. Kırmızı kırmızı.
Tamam, kırmızı olsun. Sanki bu işi çeviremeyeceğim.
Hadi sen de at. Mavi kaç? Hangi renk?
Rengi.
Arkadaşlar bakın, bu kart geldi mi? Bir, bir rengi belirliyorsunuz.
Hı hı. Dur bakayım.
Hangi renk?
Mavi.
Mavi mi? Tamam. Bir daha bende. Bir daha bende. Ay yok, sende.
Attım.
Dört kart çek.
Bakayım engelleyecek bir şeyim yok. Bir, iki, üç. Aa var. Altı kart çek.
Hayır Uras. Dört kart çekeceksin. Ondan sonra atman lazım.
Evet. Bir, iki, üç, üç, dört,
Hayır dört, işte dört tane çektin.
beş. Hayır bak. Bak bir, iki, üç, dört. He, tamam. Bu fazladan.
Uras hadi at. He yok, ben atıyorum.
Bak.
Ben mi atıyorum, sen mi?
Rengimiz.
He, rengi söylemeyi unuttum.